Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitâbil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi abdî leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksallezî bâreknâhu lehu linuriyehu min âyâtinâ. İnnehu huves-semi'ul basir. Sadakallahul azim. Ve bellâna rasûluhun nebiyyül hâşimül kerim. 31. Söz Mirac-ı Nebeviye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç mucizesine dairdir. İhtar, Miraç meselesi erkân-ı imaniyenin usulünden sonra terettüp eden bir neticedir. Ve erkân-ı imaniyenin nurlarından medet alan bir nurdur. Erkân-ı imaniyeyi, yani imanın rükünlerini, şartlarını kabul etmeyen dinsiz mülhidlere karşı elbette bizzat ispat edilemez. Çünkü Allah'ı bilmeyen, peygamberi tanımayan, melaikeyi kabul etmeyen veya semavatın, göklerin vücudunu inkar eden adamlara Miraç'tan bahsedilemez. Evvela o erkanı ispat etmek lazım geliyor. Değerli kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizelerinden birisi de İsra suresinde anlatılan serlevha olarak okuduğumuz Miraç mucizesidir. Kısaca Miraç bildiğiniz gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke dönemindeyken annelerin annesi Hazreti Hatice radıyallahu anhe validemizin vefatından sonra ve amcaların amcası Efendimizin çocukluğundan peygamberlik dönemi de dahil uzun süreler Efendimiz'e en büyük yakınlığı gösteren, sahip çıkan, destek veren amcası Ebu Talib'in vefatıyla birlikte Senetül Hüzün denilen üzüntülü senede Cenab-ı Hak bir takım başka hadiseler, Taif'ten kovulması hadisesi gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzüntü verici hadiselerden sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı bir gece, ayetin meali bu İsra suresindeki, bir gece kendisine bazı delillerimizi gösterelim diye kulu Muhammed'i Aleyhisselam Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'yı götüren o zatın, Cenab-ı Hakk'ın şanı çok yücedir. Bütün eksikliklerden uzaktır. Gerçekten her şeyi işiten, her şeyi gören O'dur. Her şeyin sahibi olan, her şeyi yaratan, her şeyi gören, her şeyden haberdar olan Cenab-ı Hakk'ın o sıkıntılı, çileli, ızdıraplı imtihan döneminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dünyadan alıp huzuruna çıkarmak üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu o mukaddes yolculuğa İsra diyoruz ve Efendimizin aleyhissalatü vesselam bu yükseldiği makama da Miraç makamı, Miraç mucizesi diyoruz. Değerli kardeşlerim, bu mucize az önce de izah edildiği gibi imanı olan, Allah'ın gücünün, kuvvetinin sınırsızlığını kabul eden, mülkünün sonsuzluğunu kabul eden, bu kainatı istediği gibi evirip çevirdiğine inanan bir insanın ancak Cenab-ı Hakk'ın bu şekilde kudretinin sınırsızlığını kabul eden bir insanın kabul edebileceği bir mesele olduğundan dolayı herkese anlatılmaz, anlatılsa da anlamaları mümkün değildir. Yani önce Cenab-ı Hakk'a, onun sıfatlarına, isimlerine kalbi manada büyük bir teslimiyetle kabullenmiş olan bir insan ancak Miraç meselesini anlayabileceği için imanın esaslarından olmasa bile imanın esaslarıyla doğrudan bağlantılı bir meseledir. Bu konuyla ilgili muhtelif sorular var. Bunlardan bir tanesi şudur. Şu Mirac-ı azim, büyük Miraç mucizesi niçin Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselama mahsustur? Neden diğer peygamberlere böyle bir miraç nasip olmamıştır? Evet, şu Mirac-ı azim, Peygamber aleyhissalatu vesselamın kemalatına ve delail-i nübüvvetine ve ona en layık o olduğuna çok işaretler, delillerle birlikte muhtasaran şöyle özetle diyebiliriz ki, evvela Tevrat, İncil, Zebur gibi kütüb-ü mukaddese, mukaddes kitaplar pek çok tahrifata maruz oldukları halde değiştirildikleri, bozuldukları, içlerine insan sözleri ve düşünceleri katıldığı halde şu zamanda Hüseyin-i Cisri gibi bir muhakkik, bir alim, Nübüvvet-i Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselam dair o kitaplardan 100 işari beşaretleri çıkarıp Risale-i Hamidiye'de göstermiştir. Osmanlı İmparatorluğu döneminin alimlerinden olan Hüseyin Cisri Efendi, Tevrat, İncil, Zebur'u incelemiş ve bu şu anda elimizde mevcut olan bozulmuş, değiştirilmiş bu mukaddes kitapların içerisinde değiştirilmiş olmasına rağmen 114 civarında delili bulmuş Hüseyin Cisri Hazretleri ve bunu Risale-i Hamidiye isimli kitabında yazmıştır. Bu kitap şu anda mevcut, elimizde var. Saniyen tarihçe müsbettir ki, ispatlanmıştır ki Şık ve Satih gibi meşhur iki kahinin Nübüvvet-i Ahmediye'den, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinden biraz evvel yani onun peygamberliğini açıklamasından önce nübüvvetine ve ahir zaman peygamberi olduğuna beyanatları gibi çok beşaretler sahih bir surette tarihen nakledilmiştir. Yani Şık ve Satih iki kahin, Peygamber aleyhissalatü vesselam daha peygamberlik vazifesi kendisine verilip ilan etmezden önce bu iki zat Efendimizin geleceğini haber vermişler. Salisen üçüncü olarak Veladeti Ahmediye aleyhissalatü vesselam Efendimizin doğduğu gecede Kabe'deki sanemlerin, putların yıkılması ile Kisra-i Faris'in sarayı meşhuresi olan eyvanı inşikak etmesi gibi irhasat denilen yüzer harikalar tarihçe meşhurdur. İrhasat, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinden önce onun yaşadığı veya ona dair olan, ona bağlı olarak yaşanılan olağanüstü olaylara verilen isimdir. Bunlar pek çoktur. Efendimizin doğduğu gece meydana gelen çok hadiseler var. Sameve Vadisi denilen vadinin helak olması ki güzellikleriyle, sularıyla, ağaçlarıyla, bugünkü anlamda piknik yerleriyle meşhur bir yer. Save Gölü denilen bazı kişilerin mukaddes tanıyarak taptıkları göl, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğduğu gece kurumuş, suyu çekilmiştir. İşte o gece olan hadiselerden birisi Kabe'de 300'den fazla olan Mekkeli müşriklerin ve çevrede yaşayan müşriklerin gelip kendilerine taptıkları putlar, heykeller o gece yıkılmıştır Efendimizin doğduğu gece. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu gece Fars kralı, yani İran Şahı'nın, o zamanki İran Şahı'nın meşhur bir sarayı varmış. Eyvan isminde, bizim İstanbul'daki Topkapı Sarayı nasıl sultanların meşhur sarayıysa, İran şahlarının sarayının adı da Eyvan'mış ki o gece o sarayın, eyvanın 14 kubbesi yıkılmıştır. Bu da tarihçe kesin olan bir husustur. Rabian dördüncü olarak bir orduya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın parmağından gelen suyu içirmesi ve camide bir cemaat-i azimenin huzurunda kuru direğin, minberin naklinden dolayı müfarakat-ı Ahmediye'den Aleyhisselatü Vesselam deve gibi enin ederek ağlaması, yani Efendimizin kendisine dayanarak hutbe okuduğu kuru hurma kütüğünün alınıp başka yere konulması ve artık merdivenli olan minbere çıkarak hutbe okumaya başlaması ile o kuru direk cemaatin duyacağı şekilde deve gibi enin ederek cemaatin bulunduğu yerde herkesin duyduğu şekilde ağlaması Venşakkal kamar nasıyla şakkı kamer gibi muhakkiklerin tahkikatıyla bine bali olan mucizatıyla, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek parmağının işaretiyle gökteki ayın ikiye yarılması hadisesiyle, mucizesiyle serfiraz olduğu tarih ve siyar gösteriyor. Yani Efendimiz öyle bir peygamber ki hiçbir peygambere nasip olmayan şu anlattığımız mucizeler ve daha pek çok mucizelerin sahibi ya da Allah'ın yaratmasıyla onun isteğiyle gerçekleşmiş olan olağanüstü hallerin şahidi, sahibi, isteyicisi olarak Miraç Efendimiz'e layık olmayacak da kime layık olacak? Hamisen, beşinci olarak dost ve düşmanın ittifakıyla ahlak-ı hasenin şahsında en yüksek derecede ve bütün muamelatının şehadetiyle seceyâ-i samiye ve vazifesinde ve tebliğatında en âli bir derecede ve dini İslam'daki mehasin-i ahlakın şehadetiyle şeriatında en âli hisal-i hamide, yani en güzel hasletler İslam'ın getirmiş olduğu şartlarla, koyduğu sınırlarla ortaya koyan, onu gösteren hakiki temsilcileriyle ki en başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Bütün insanlık için numune-i imtisal olan hayatı, ahlakı, kulluğu, insani münasebetleri, davranışları böyle yüksek ve âli eşsiz olan bir insan en mükemmel derecede bulunduğuna ehli insaf ve dikkat tereddüt etmez ki bu insana Miraç nasip olmayacak da kime nasip olacak? Sadisen, altıncı olarak 10. sözün ikinci işaretinde işaret edildiği gibi uluhiyet, Cenab-ı Hakk'ın yaratıcılığı, varlığı, muktezai hikmet olarak tezahür istemesine mukabil en azami bir derecede Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam dinindeki azami ubudiyetiyle en parlak bir derecede göstermiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam getirdiği dini en güzel şekilde yaşamak suretiyle bir kul nasıl olur, bir mümin Allah'a nasıl ibadet eder, bir insan Allah'tan nasıl çekinir, nasıl ona ihtiram eder, hürmet eder, itaat eder, bağlılığını ortaya koyar, bunu en âli, en güzel, en muhteşem şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ortaya koymuşlardır. Halık-ı alemin nihayet kemaldeki cemalini bir vasıtayla mukteza hikmet ve hakikat olarak göstermek istemesine mukabil, Cenab-ı Hakk'ın nihayet güzelliklerle dopdolu olan cemalini, varlığını ortaya koymak ve göstermek istemesine mukabil en güzel bir surette gösterici ve tarif edici bilbedahe yine o zattır aleyhissalatü vesselam. Hem sani alemin, alemlerin yaratıcısının nihayet cemalde olan kemal sanatı üzerine Enzar-ı dikkati celbetmek, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı sanat eserlerinin üzerine dikkatleri çekmek, teşhir etmek istemesine mukabil en yüksek bir seda ile dellallık eden yine bil müşahede o zattır. Kur'an ayetleri ve bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sözleriyle kainatın sultanını, sahibini, onun yarattığı kainattaki varlıkları birer birer göstererek, işaret ederek, tefekkür ederek ve ettirerek onları yaratan yaratıcının varlığını en güzel şekilde bütün aleme, insanlığa, kainata ilan etmiştir. Miraç onun hakkı olmayacak da kimin hakkı olacak? Hem bütün alemlerin Rabbi, kesret, çokluk tabakasında vahdaniyetin ilan etmek istemesine mukabil, en azami bir derecede bütün meratibi tevhidi ilan eden yine biz zarure o zattır aleyhissalatü vesselam. Rabbimizin varlığını, büyüklüğünü, azametini, kudretini hem sözleriyle hem de tavırlarıyla ilan eden, kabul eden, tasdik eden, gösteren o zattır ki o zata Miraç mucizesi nasip olmayacak da kime nasip olacak? Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.